Merhaba arkadaşlarım, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sizi bugün arabada açıyorum. Böyle bir açılış yapmak istedim. Biz şimdi kuaföre geldik, Akçay'a geldik. Saçlarımı kestireceğim ben. Yani öyle çok fazla bir boyutunda bir değişiklik olmayacak. Fakat şöyle bir yenilensin istiyorum. Çünkü uçları çok kırıldı. Böyle saman gibi olur ya, aynen öyle oldu. Bir kendine gelsin istiyorum. Şimdi Beste teyzem, Büşra, ben geldik. Büşra'la teyzem boyatacak. Beste'yle ben de kestireceğiz. Hava çok güzel bugün. Güneşli, böyle açık, taptaze bir hava var. Öyle bir de ben kirpik lifting yapmıştım ya önceki videoda. Size demiştim hani hiçbir etkisini göremedim falan diye. Benim kirpiklerimin uçları çok sarı ve ben rimel sürmemiştim. Yani rimel sürüp deneme yapmamıştım. Bakın şimdi rimelledim kirpiklerimi. Şöyle göstereyim size. Yani görüyorsunuzdur umarım. Normalde dediğim gibi benim kirpiklerimin uçları çok sarı. Yani belki de o yüzden yaptığım belli olmadı. Belki siyah boyası olsaydı belli olurdu. Şimdi böyle rimelleyince sanki daha bir etkisini gördüm gibi. Haksızlık da yapmak istemiyorum ürüne. Öyle onu da söyleyeyim dedim. Şimdi ben iniyorum. Orada yine sizi açarım. Görüşürüz. Bu arada saçım başım bayağı bir dağınık. Çünkü çok geç kaldık kuaföre. O yüzden böyle saçımı toplayıp çıktım, nasıl olsa kuaföre geliyorum diye. Size de böyle dağınık bir şekilde açmış oldum. Bunun için kusura bakmayın. Bunu da dipnot düşmek istedim size. Tekrardan görüşürüz. Geldik şimdi arkadaşlar. Büşra ile teyzemi aldılar. Buradan da şey geçiyor. Manav mı? Eskici. <laughs> Teyzemle Büşra'yı aldılar. Biz de Beste ile sıramızı bekliyoruz. Ay şuradan güneş geliyor. Çok güzel oldu ışık. Beste makyajını yapamadı geç kaldığımız için. Böyle yanına aldı, şimdi yapıyor. Aynası. Hello Kitty'li. Şöyle size. Nana! <laughs> Ha pardon, unicornlu.
Harry Sonra Feyza'nın hediyesiydi.
Bir tane YouTube'da bir kız var. Onu takip ediyorum. Unicorn'a unicorn diyor. Doğrusu unicorn. Ama o unicorn diyor.
Evet.
<laughs> Mickey Mouse'a da Mickey diyor. <laughs> Mickey. Ve çok takipçisi var ve çok izleniyor. <laughs> Kim biliyor mu? Hadi bize çantanda ne var çek.
Çekeyim. Bir adet ayna. Cüzdan. Bir tane lip balm. Lens kutum. Kulaklık. Toka.
Burasını Lidya mı yaptı? Yalnız benim ojelerime bakın.
Siyah kalem.
Siyah kalem mi? Sen siyah kalem sürmezsin ki.
Sürüyorum.
<laughs> Artık sürme kararımı aldım.
Eyeliner.
Beaulis'in eyeliner'ı harikadır.
Pudra.
Harika. Bu da güzel bir pudra.
Fırça. Dudak kalemi.
Kaş jeli.
Rengine bakın ama.
Kapatıcılar.
Fitmiler bir tanesi bitti. Ay, bir tanesi bitti, bir tanesi can çekişiyor.
Minnoş.
Diplerini gördük yani.
Minnoş kaş kalemi.
Ürünü sömürüyoruz yani böyle hani dibine kadar. Kaş kalemi.
Ruj. Bir daha ruj. Ve bir daha ruj.
Sonra ben evde ruj arıyorum.
Parfüm.
Avon'un. Parfümü hiç sevmem. Çok şekerli.
Kaş tarama zımbırtısı. Kaş jelinin şeyi.
Hı.
Ve bir tane daha saçlı bir toka. <laughs>
Şöyle de bir toka. Başka?
Fişler.
<laughs>
<laughs>
Çöp yani.
Nerede Anadolu Restoran? Neresi burası ayol?
23 liralık ne yedim Beste restoranda?
Aa şey bu McDonald's. Churros almıştım. Bir de su.
Ha.
<laughs> Başka bu ne? Aa bu şey.
Ne?
<laughs> Emir'le biz şey yapmıştık. Fal bakıyor ya, aletler var. Elini koyuyorsun <laughs> bak.
Ha. Ama
Partnerinizin kişiliğinin olumlu yönlerini beğendiğinizi göstermeye çalışmalısınız. Onun olumsuz yönlerini değiştirmeye çalışmaktan ve bencil davranmaktan vazgeçin. Bunu söylerken Emir böyle. <laughs> Evet, aynen.
bu fal kime çıktı, sana mı ona?
Bana.
Ha.
<laughs> Çok mutlu oldu.
Ha, sen bencil değilsin ki.
Para konusunda fevri davranmayın.
Yanlış bir fal bu.
Gereken kaynaklar elinize geçecek. Sadece tasarruflu olmanız gerekiyor. Mali düzeninizi korumanız şart oldu. Bunun için ayın ilk haftası sıkı bir plan yapacaksınız. Artık sınırlarınıza ulaştınız. Her zaman yorgunsunuz ve konsantrasyon yeteneğinizi kaybediyorsunuz. <laughs> Çok doğru. <laughs>
Bu kadar. Bitti.
Ve peçete.
<laughs> Çantadan makyaj malzemesi başka hiçbir şey yok ki.
Evet. Telefonum var işte. Öyle.
Bu kadar.
Gitti.
Daha ne olsun. Mübarek.
<laughs>
Çantamda ne var çeksem bir tane cüzdan. Tabii bir tane cüzdan <laughs> alacak. Telefonum. Sonra arabanın anahtarı. Bir tane dudağımdaki ruj. Onu da hiç yani onu da taşımam aslında da bugün ne olasa atmışım çantama, bu kadar. Zaten telefonumu çıkartıyorum. Hani içinde bir cüzdanla arabanın anahtarı kalıyor, bu kadar. Çanta benim. İçinde hiçbir şey yok. Hiçbir şey böyle yanında taşıma aletim yoktur.
Ama ben çok taşırım ya.
Şarj aleti falan taşımam. Tamam işte Beste taşır. Bir şey lazım olduğunda da Beste yanındaysa onunladır zaten. O almıştır yani. Böyle çantayı doldurma huyum yoktur. Genelde çantalarım büyükse eğer boştur bir kısmı. <laughs> Beste'nin kombini de çekeyim şöyle.
Suratımı çekme diyor. Sen her halinle güzelsin.
Evet. Teşekkür ederim.
Kemer, çanta, çizmeler.
Bugün şık olmak istedim.
Şıksın. Bu başarmışsın.
Ya, teşekkür ederim.
Evet.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
Sırasını bekliyor. Arkadaşlar benim saçlarım kesildi. Yani çok kısaltmadım. Sadece boyunu, kırıklarını aldırdım. Bir de önlerimi böyle yine kısalttım. Biraz uzamıştı çünkü önlerimde yine. Böyle şimdi saçım kurutulup fönlenecek. Sonra zaten işimiz bitecek. Teyzemin saçı, yani işimiz bitecek derken benim işim bitecek. Teyzemin saçı yıkanacak, boyanmıştı. Kesilecek, fönlenecek. Beste'nin saçı kesiliyor, fönlenecek. Büşra'nın saçı kurutuluyor. Kesilip fönlenecek. Daha aslında baktığımızda bizim burada 1,5-2 saatlik işimiz var gibi duruyor. Böyle işte akşamda Büşra yine brownie yapalım, fırında oturalım dedi. Öyle bir şeyler yapacağız herhalde. Yine zaten hep birlikte yapıyor olacağız.
And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.
Ellerine sağlık.
But if I lay down and I play dead and I stay dead.
Evet, fönüm de bitti arkadaşlar. Böyle oldu saçlarım. Şöyle bir fön çektirdim. Önlerimi de şöyle havalı fön çektirdim. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Teyzemi bekliyoruz. Saçı kesiliyor ve fönlenecek. Ha, burada bir tane güzellik var. Gri renkte.
Ay, poğaça yiyor. Dikkat ederseniz her yerde bir güzellik bulabiliyorum kendime. Her yerde bir çocuk geliyor şansımıza. Saçlarına göster. Arkanı dön. Çok tatlı oldu. <laughs> Sen gel. Sen göster. Büşra'la teyzenin saç modeli aynı oldu. Beste'nin de aynı gerçi, o da kahküllü oldu. Ben böyle. Tazelendik. Kızlar gelin gelin.
Hayır, hiç olmuyor.
Saçlarımız.
Kahkül kardeş.
Üçünüz kahkülsünüz, benim perçem.
Ama evet parça. Sarı kahkül, kırmızı kahkül, siyah kahkül.
<laughs> Aynen, kahkülün tonlarısınız.
Aynen.
Kahkülün 50 tonu.
Elimde duran fotoğrafın, bak yazdım, sense hala anlayan.
Sergen git.
Sevgi gibi kutsal kelime, yalnız senle düştü dilime. Ölmek yetmez senin uğruna.
Arkadaşlar biz teyzeme geldik. Size brownie yapacağız demiştim ya. Brownie'yi yaptık. Şöyle göstereyim size. Burada hazır. Size artık çekmedim çünkü geçen tarifini vermiştim. Kanalımda tarifi mevcut. Şimdi bunu alıp fırına ineceğiz biz. Yani yine orada oturacağız. Şimdi fırına geçiyoruz. Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlarım. Sizi bıraktığım üzerinden tam 2 gün geçti. 2 gündür hiç kamerayı açmamıştım. En son zaten fırındaydık. Fırında oturduk. Sonra biz eve geldik. Saat epey bir geçti. Yattık. Ertesi günü hiçbir şey yapmadım. Tüm günümü evde hiçbir şey yapmadan geçirdim. Şimdi kargolarım vardı. Alışveriş yapmıştım Trendyol'dan. Daha doğrusu Trendyol'dan alışveriş yapacağımı söylemiştim size birkaç video öncesinde. Birkaç bir şey aldım. Burada Altınoluk'ta hiç kışlığımın olmadığını söylemiştim ben size. Gerçekten hiç kışlığımız yoktu. Ama Beste bir İstanbul'a gidip gelmesi gerekiyordu. O esnada bize böyle bizi birkaç ay idare edebilecek kadar kışlık getirmiş. Onları kullanıyoruz. Ama yine de ben Trendyol'dan böyle bir şeyler almak istedim. Zaten beğendiğim, sepetime eklediğim şeyler vardı. Onları almak istemiştim. Şimdi onlar geldi. Ben de açmadım, beklettim. Şimdi istiyorum ki onları sizinle birlikte açalım. Burada şimdi tek tek. Yani hangisi hangisine ait bilmiyorum ama şimdi ben de açınca sizinle birlikte göreceğim. Ha evet. Ay, bunu çok beğenerek sipariş vermiştim zaten. Bu Koton'un bir sweatshirt arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Çok tatlı. Önünde böyle bir baskısı olan sweat. Çok beğenerek sipariş verdim bunu. Hatta benim bunu aldığım gün böyle stokta azdı sanırım. Bundaydı herhalde o. Benim çok çabuk tutup almak istedim bunu. Zaten bu tüm ürünlerin hepsini ben üzerimde deneyip size göstereceğim biraz sonra ama nasıl kombinlerim diye bunu kafamda şöyle hayal ettim. Bunun içerisine beyaz gömlek giyip altına da şu renklerde, yani şöyle antrasit tonlarda bir jean giyip o şekilde kombinlerim diye düşündüm. İlk parçamız bu arkadaşlar.
Şimdi ikinci parçamıza geçelim. Neymiş? Bu da böyle ben sivit aldım arkadaşlar. Genel olarak hep. Bu da şöyle bir sweatshirt yine. Bunun kalitesi böyle çok hoş değil. Şöyle bunun içi şöyle polarlı. Hem evin içinde hem dışarıya giyebilirim ama şunu söylemeliyim ki bunun kalitesi böyle çok aman aman hoş değil. Şu öndeki baskısı çok hoşuma gitti benim. Çok tatlıydı. Bunu da yine böyle kotlarla, mamcinlerle içine sokup giyebiliriz. Zaten çok yüksekte değildi fiyatı. Biraz bir tık daha uygundu diğerlerine göre. Şimdi devam ediyorum. Böyle büyük bir kutum var. Bunun içinde ne olduğunu bilirim ama onu çok merak ediyorum zaten. Şimdi iki tane şey çıkacak, evet. Yine şöyle bir tarçın renginde bir yine sweatshirt aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şurası şöyle balıkçı yaka. Bunun içi polarlı bu arada. Sıcacık tutar, yumuşacık bir şey. Bak, kollarında da şöyle bir detayı var. Asıl şimdi merak ettiğim parça şu. Şuna gelelim. Trendyol'la Zeynep Tos'un bir işbirliği yapmış. Orada çok beğendiğim bir parça vardı benim. Onu söyledim. Şöyle bir, belki biliyorsunuzdur. Bir ceket gibi, gömlek gibi ama yani böyle çok kış havalarında falan tabii ki de giyilmez. Daha çok ilkbahar, sonbahar aylarında giyilebilecek bir parça. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel. Ben de sizinle ilk defa açıyorum. Şöyle arkası bu şekilde. Önü bu şekilde. Bu arada bunun yani hepsinin olduğu gibi bunun da yorumlarına bakarak aldım. Bedenleri çok büyük diyorlardı. Yani bedenini büyük söylemeyin zaten biraz salaş diyorlardı. Ben de small, yani 36 beden söyledim. Çok da ince değil bu arada. Ya, kapitone çok kara kışta giyemezsiniz ama yani çok da sıcaklarda giyilecek bir ürün gibi değil. Ben şunu bunun içine aldım daha doğrusu. Şöyle söyleyeyim. Şu ikisini böyle düşünerek almıştım. Şimdi ben zaten bunların hepsini üzerine de giyip size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk parçamı giydim. En sevdiğimle başlamak istedim. En beğendiğimle şöyle oldu. Şöyle bir sivit. Bir tık daha bol olabilirmiş aslında ama çok dar değil ama daha salaş durması için bir tık daha sanki büyük alsam olurmuş. Bence çok tatlı oldu. Diğeri bu arkadaşlar. Böyle. Bundan dediğim gibi çok fazla hoşlanmadım açıkçası. Şu kol omuzlarından falan. Çok hoşlandığımı söyleyemem. Bunu da zaten şöyle cinlerle içine sokup giyerim diye Yani tam olarak böyle düşünerek aldım zaten. Şimdi bunu kalkıp da geri falan gönderecek de değilim. Kalitesinden çok hoşlanmadım. Fakat yine de böyle giyilebilir bence. Bu da böyle arkadaşlarım. İşte bunu çok sevdim arkadaşlar. Bunu zaten alırken de çok seveceğimi biliyordum. Bu Trendyol Milla'nın bir ürünü. İçi böyle yumuşacık ve asla üşütecek bir şey gibi durmuyor. Salaşlığı, şu kollarının salaşlığını falan ben bu şekilde çok severim. Yani böyle salaşlığını çok beğendim. Kollarının böyle balon gibi duruşunu, bol duruşunu çok beğendim. Rengini çok beğendim. Rengi burada bir tık farklı çıkıyor gibi ama yine de olsun. Yine de rengi harika, çok güzel. Arkadaşlar bu large. Aldığım tüm sweatshirtlerin hepsi large. Sadece o kızlı olan var diye kotondan aldım. Antrasit renkli olan. Sadece onu medium almışım. Onu da large alabilirmişim. Böyle arkadaşlar, şimdi bunun üzerine bir de ceketimi giyeyim. Evet, ceketimi de giydim. Buna bayıldım arkadaşlar. Gerçekten çok hoşuma gitti. İçine ben bunu düşünerek almıştım böyle. Kombi yaparım değil mi? Bunun içerisinde şu içindeki tüm renklerin hepsi olur zaten. Beyaz olur, işte siyah olur, sarı olur, pembe olur. Her tonla giyilebilir. Beyazla da çok güzel olur. Çok beğendim. Evet, yorumlarda dendiği gibi bedeninizden bir beden küçük alabilirsiniz diye yazıyordu. Ben tam bedenimi aldım. Omuzları bir tık düşük oldu ama böyle kapitonelerde bol güzel duruyor yani. Salaş güzel duruyor. Benim hoşuma gidiyor. Ön arkasını da göstereyim size. Alışverişim bu şekildeydi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdi üzerimi çıkarıp geleyim. Kendimize bir kahve hazırlayalım. Bedenlerini tekrar söyleyeyim arkadaşlar. 36 bu large, bu large, bu medium, bu da large. Bu şekilde unuttuysam eğer bedenlerini de söylemiş olayım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kahvemi de içtim, geldim. Daha yemek yemedik aslında. Akşam yemeğimizi henüz yemedik. Annem yemek yapıyor. Fırında böyle poşette tavuk yemeği pişirdi. Da pilav yapıyor şu an. Ben de peynir tatlısı yani Kemal Paşa ama onu sütle haşladım. Şimdi babam gelince yemeğimizi yeriz. Şimdi artık bu videoyu da burada kapatmak için açtım kamerayı arkadaşlar. Sizinle birlikte kuaföre gittik, saçlarımızı kestirdik. Bu arada bugün günlerden pazartesi, yarın bu videoyu yükleyip yayını açmam lazım. Cuma günü de İzmir'e gideceğiz. Kız kıza İzmir'e gideceğiz. Teyzem, annem, Büşra, Beste, ben. Eşimiz Cuma günü İzmir'e gideceğiz. İzmir'de de size böyle güzel güzel videolar, vloglar çekeceğim. İzmir benim okuduğum şehir. Üniversiteyi orada bitirdim. 6 yıl kaldım. Çok seviyorum ve çok özlüyorum. Şöyle gidip hem oradaki arkadaşlarımla hem de şehrimle Hasret gidermek istiyorum. Böyle kız kıza bir plan yaptık. Cuma günü İzmir'e gideceğiz. Böyle arkadaşlarım, gitmeden önce de bir saçlarımızı kestirelim, bir tazelenelim istedik. TRENDYOL alışverişim vardı, onu da sizlere çektim. Biraz beklettim. Yay burcu olmama rağmen, çok sabırsız olmama rağmen yine de sizin için birlikte açalım diye paketlerimi beklettim. Şimdi artık bu videoyu burada kapatacağım. Umarım videomu severek, beğenerek ve keyifle izlemişsinizdir. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Umarım enerjimi ve samimiyetimi sizlere aktarabilmişimdir. Eğer beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın canlarım. Desteğinizi bekliyorum ve desteğinizi esirgemediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay. Bay bay.